YouTube Astrodeha'ya hoş geldiniz. Haftanın gökyüzü enerjilerinin sevgi, şifa, barış getirmesini diliyorum hayatlarınıza. YouTube kanalıma abone olan siz değerli izleyicilerim ve okuyucularım için Ocak ayından itibaren sürprizler olacak. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. Güneş, yükselen ve ay burcu yay olanlar, gökyüzü sezgilerinizin olağanüstü yüksek olduğuna dikkat çekmekte bu hafta. Kendinize, çevrenize her zaman olduğunuzdan daha farklı, anlayışlı davranacağınız enerjileri doğru değerlendirip sezgilerinizin sesine kulak verin. Emek verdiğiniz pek çok şeyin iş ve eğitim hayatınızda olumlu yönde karşılığını alacağınız bu etkiler uzun süreli başarıların anahtarı olabilir sizler için. Adil olabilmenin, yüreğinizdeki saflığı muhafaza edebilmenin mucizelerini deneyimleyebileceğiniz çok özel etkilerle, özel zamanlarla karşı karşıyasınız. İş hayatınızda olumlu gelişmeler bu hafta finansal anlamda yaşadığınız zorlukların üstesinden gelmesini sağlayabilir. Kaybettiğiniz umutlarınızı yeniden kazanıp iş hayatınızda var olan şartları daha iyi hale getirip yeni oluşumlar, yeni başlangıçlar, girişimlerinizin kabul edilmesiyle tereddütlerinizden uzaklaşabilirsiniz. Kendinize güvenmeli, sorumluluk almaktan korkmamalı, başkalarından kaynaklı hatalara da anında tepkinizi ortaya koyup sorumlulukların üzerinize kalmaması için kararlı davranmalısınız. Yaptığınız her şeyin, her çabanın boşa gitmediğini deneyimleyeceğiniz son derece güçlü enerjilerle karşı karşıyasınız. Özel yaşamlarınızda ise evli ve ilişkisi devam eden yaylar bu hafta kıskanç insanlardan kaynaklı geçmişte yaşanan olayların tekrarını yaşayabileceğiniz konusunda gökyüzü uyarıyor sizleri. Eş veya sevgilinizle iletişime önem vermeli, başkalarının kurgularına inanarak ilişkinize de sevdiğiniz insana da haksızlık etmemelisiniz. Aksi takdirde ciddi sorunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bekar yaylar, sizler de aldığınız kararları ertelememeli, İlk adımı daima ilgi duyduğunuz insandan beklemeden harekete geçmelisiniz. Unutmayın ki zaman akıp gidiyor. Zaman durduramayacağınıza göre kararlı davranıp ilk adımı atmak kalıcı ve olumlu bir beraberliğin başlangıcı anlamına gelebilir sizler için. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü belinizle ilgili ağrıları önemsemeniz, uzman bir hekimden tavsiye almanız adına uyarıyor sizleri.